Sevgili arkadaşlarım, M E B Kasım ayı L G S denemesi matematik üçüncü sorunun çözümüyle sizlerleyim. Sarı, kırmızı ve mavi ana renklerin karıştırılmasıyla oluşturulabilecek renklerden turuncu, yeşil ve kahverenginin oluşumu aşağıdaki gibidir. Aynı genişliğe sahip üç farklı camın uzunlukları aşağıda verilmiştir. Bu üç cam üst üste konulduğunda aşağıdaki gibi yeşil, kahverengi ve turuncu dışında başka bir renk görülmemektedir. Buna göre kahverengi görünen kısmın uzunluğu kaç santimetredir? Sevgili dostlar, ilk önce verilen köklü ifadeleri A kök B şeklinde yazacağım. Kök yetmiş iki, otuz altı çarpı ikiden altı kök ikidir. Kök elli, yirmi beş çarpı ikiden beş kök ikidir. Sevgili dostlarım, kök on sekizde dokuz çarpı ikiden üç kök ikidir. E benim en büyük çubuğum sarı geldi. O zaman ben hepsini sarı çubuğun üzerine yerleştiriyormuşum. Şimdi sevgili dostlar, kahverengi ve turuncu elde etmek için kırmızının tamamını kullanmam gerekir. Yani buranın beş kök iki olduğunu biliyorum. E çubuğumun tamamını altı kök iki idi. O zaman altı kök ikiden beş kök ikiyi çıkardığımda kök iki santimetre gelir yeşil olan kısım. E benim yeşil ve kahverengimin içinde hemen gösterelim. Yani şu aralıkta mavimin tamamını kullanmam gerekiyor. O zaman ben üç kök ikiden iki kök ikiyi çıkartarak iki kök iki santimetre bulurum kahverengi çubuğu. O zaman şıklara baktığımda C şıkkı olur cevabım.